Herkese merhaba arkadaşlar. Şu an seksen olmak için son bir D S kesiyoruz ve evet, seksen olduk sonunda. Bu anı sizlerle öncelikle bir paylaşmak istedim videoma başlarken. Şu an artık level derdimiz bitti. Artık ne yapacağız? Yavaş yavaş C Z'ye geçeceğiz biliyorsunuz. Dolayısıyla Knight Online'ın da aslında nadir crafting itemlarından olan Talia Armor yapmakla ilgili bir video çekmek istedim. Öncelikle burada hani videoda çoğu item'ı kendim çıkararak yapacağım. Dolayısıyla farm yapmak isteyen arkadaşlar için de yönlendirici olacağını düşünüyorum videonun. Ee, eğer hani böyle çok uzun süren, gerçekten videoyu etkileyecek seviyede geciktiren bir item olursa onu gidip pazardan alabiliriz. Öncelikle Talia Armor'ın nereden yapıldığını sizlere göstermek istiyorum. Ee, ben Swift Scroll basıyorum aslında. Şu Royal National Enchanter'dan aldığımız neredeyse e, Swift'le aynı fiyata geliyor arkadaşlar. Şu an G B burada pahalı olduğu için. Moradon'da Blacksmith Hepa'mız var burada. Bize weapon, armor, çeşitli şeylerde yardımcı olan demircimiz. Buraya gelip burada Talia Armor yapmak istiyorum diyoruz arkadaşlar. Bize Talia Armor yapmak için öncelikle Pauldron of Destruction, Silver Coin ve Talisman of Talia istiyor. Silver Coin'i biliyorsunuz Sundries'den alabiliyorsunuz. Talisman of Talia'yı Haunga Warrior keserek çıkartacağız. Talisman of Destruction'da nasıl yapıldığı ile ilgili yine Blacksmith Hepa bize yardımcı olacak. Burada hemen Armor of Destruction, Armor of Destruction Top. Ben robumuzu Talia olarak yapmak istiyorum. Dolayısıyla ben burada Top'ı seçtim. Burada Talisman of Destruction Hellhound'dan çıkan yedi tane, on beş tane Iron Bar, bunlar Bulcan'dan ya Vulkan'dan çıkıyor. Ee, bunun yanı sıra beş yüz bin coin istiyor. Aslında çok ucuza gelmeyecek bize bunlar. Bunlardan bir Pauldron of Destruction oluşturuyoruz öncelikle. Pauldron of Destruction'ımızı oluşturduktan sonra Talia Armor'ı tıklayıp bunu bir coin'imizi ve Talisman of Talia'mızı verip buradan bize random olarak gelecek bir talisman armor oluşturacağız. Random ne demek? Talisman armor'ımızda neye karşı defans olacağı random olarak geliyor tamamen arkadaşlar. Dagger defans olabilir, Spear defans olabilir, Ice, L R ya da Fire'a karşı bir rezistans olabilir. Bu tamamen random, yani rastgele olarak bize gelecek. Diğer bir önemli bilgi de sadece kendi jobumuza ilişkin olarak talisman armor yapabiliyoruz. Başka joblar için yapamıyoruz. Yani gidip kırk kırk beş level sanırım olması gerekiyor yapmak için sınır. Bir priest ya da bir warrior ya da bir rogue kasmanız gerekiyor. O klaslara ait bir talisman armor yapmak istiyorsanız. Şimdi hazır Moradon'dayken ben e, ilk olarak şu Iron Bar'ları kasalım diyorum. Town atıyorum. Buradan yavaş yavaş Vulkan slotuna doğru ilerliyoruz.
What we do
Evet, slota geldim arkadaşlar. Şimdi burada önemli olan drop almak istediğim için X Premium'dan D C Premium'a mutlaka geçiyorum. D C Pre flashlarımı da hemen alıp basayım. yüzde yüz drop artışını bastık. Şimdi mage olmanın verdiği avantajla tabii biz bunları alanla kesebileceğiz burada. Ee, bunlar bana biliyorsunuz X P vermiyor level'dan dolayı. Ama şu an drop'u arttırdığımız için güzel bir şekilde Iron Bar drop'u alacağımızı düşünüyorum. Yani şehir efsanesi olabilir ama belki düşük level'larda burada daha çok drop alabilirsiniz. Şu low quality gemler de iyi para ettiği için ben onları da toplayacağım. Perimiz yok. Elle toplayacağız. Ben yeterli miktarda Iron Bar toplayana kadar bu slotta biraz takılacağım. Şu an videoda hepsini göstermiyorum. Gördüğünüz gibi her slotta minimum birer tane Iron Bar atıyor diyebilirim. Bakalım ne kadar zamanda biz burada gerekli materyalleri toplayacağız. En çok low quality gem geldi. Gördüğünüz gibi evet, her slotta bir tane minimum alıyoruz şu an. Farmlamak için <laughs> çar bırakılabilir sanırım. Evet, Iron Bar geldi. Mesela bu slottan çift aldık. Ben biraz burada kasmaya devam edeceğim. Yeterli miktarda olunca videoma devam ederim. Evet, yeterince Iron Bar kastığımızı düşünüyorum. Bir saatte yaklaşık iki yüz tane kastık. Bir armor için on beş tane gerektiğini düşünürsek iki yüz bölü on beşten bir on üç tane falan armor çıkarabileceğiz. Ben onu on beşe tamamlayayım. on beş tane basalım. Iron Bar'lar tamamlandıktan sonra hemen Talisman of Destruction ve Talisman of Talia'ları çıkarabilmek için Elmorad'a geçiyoruz. Talisman of Destruction'larımız Hellhound'dan çıkıyor. Talisman of Talia'larımız ise Haunga Warrior'dan çıkıyor arkadaşlar. Öncelikle Talisman of Destruction'ları toplayalım. Hemen Aska'ya ışınlanıyoruz ve Hellhound slotuna doğru ilerliyoruz arkadaşlar. Biliyorsunuz şöyle bu taraftan gidiyoruz. Grel'i geçtikten sonra Hellhound slotları var. Yandaki slotlara bakalım. Yeterince burada Hellhound slotu var diyebilirim. Şuradan bir part isteyelim en kötüsü. Hep beraber burada talisman kasalım. Şöyle kutulara bakalım. Gördüğünüz gibi seri seri atıyorlar aslında baktığınızda. Dolayısıyla hani kasmak çok zor değil. Sadece biraz e, zor ölüyorlar. Birlikte bir çiftli slot daha keselim. Tek ice skill'im olduğu için şöyle onları iç içe getirip öyle ice'lamam gerekiyor. En azından burada birazcık belki lure tekniği ile ilgili de info veriyor olabilirim. Bir de slottan çok uzaklaştırmamak gerekiyor biliyorsunuz. Yoksa geri dönüyorlar.
Yine burada meteoru çiftleyelim diyecektim ama daha çiftlemem açılmamış. Biraz daha böyle devam edelim. Ice kaçırmayalım. Havamızı çiftledik. Devam ediyoruz. otuz üçlerle. Yani otuz üç ile kırk beş neredeyse aynı vuruyor. Dolayısıyla ben seri otuz üç yapmayı tercih ediyorum. Yine Ice kaçtı. <laughs> Dolduğu gibi atmamız gerekiyor Ice'ı. Ölmek üzereler. iki otuz üç atsak herhalde ölürler. Bir dahaki Ice dönmeden. Evet, öldüler. Bu kutular iç içe olduğu için biraz toplamakta sıkıntı çekiyorum ama yarısı kutu bıraktı. Ve onlardan da bir, iki, üç, dört, dört tane talisman aldık arkadaşlar. Yani kestiklerimizin yarısından Talisman of Destruction çıkıyor diyebiliriz aslında. Dolayısıyla çok çok uzun sürmeyecektir. Biliyorsunuz bir tane armor için yedi tane gerekiyor. Iron Bar gibi on beş tane değil. Talisman of Destruction'larımızı tamamladıktan sonra Talisman of Talia'lar için Eslant Entrance'dan en yakın buradan olduğunu düşünüyorum. Haunga Warrior'lara doğru gidiyoruz. Eslant Entrance'dan Haunga Warrior slotumuza doğru yürüdük. Hemen burada farmlamaya başlayalım. Ice'ımızın zamanı geçti, onu unutmayalım. Şu ölenlerin de hemen kutularına gidelim koşa koşa. Seri drop atıyor gördüğüm kadarıyla. Evet. Slotumuz çıktı tekrar. Burada birkaç kere dönüp aslında hem e, vakitsel olarak e, ne kadar da ne kadar kastığımızı sizinle paylaşmak istiyorum. O yüzden slotları dönerken sizinle paylaşıyorum. Ayrıca hani mage'ler için belki lure ile ilgili birazcık info vermiş olur. Şöyle yine hepsini iç içe soktuk. Birkaç tanesi ice'lanmadı ama olsun. Onlar da herhalde ölürler bu arada. Yine ice'ımızı kaçırmayalım. Gördüğünüz gibi şu ölenler drop vermedi. Devam ediyoruz. Drop verenlerin kutularına bakarız. Yine bakalım bir slotta Kaç tane drop alacağız? bir, iki. Şunu da öldürelim. Bundan gelmedim. Yani bir slotta dört ila iki tane alıyoruz diyebilirim. Yani yine e, neredeyse yarı yarıya. Tam on taneyi aynı anda kesemiyor olabilirim çünkü. Drop geliyor. Ben burada yeterli miktarı toplayana kadar bir süre daha e, oyalanacağım. Sonrasında sizle hani burada kaç saatte ne kadar kastığımızı paylaşabilirim. Kutulara doğru koşuyorum. Burada perimiz ya da köpeğimiz olsaydı çok daha rahat olacaktı tabii ki.
What we do here is go back, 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 back.
Hemen bakalım. bir, iki, üç, tüh. Bu slotta da üç tane. Yani maksimum beş alabildik şu ana kadar. üç, beş, iki gibi droplar atıyor slotlar. Burada ben biraz daha oyalanmaya ve tümünü toplamaya devam edeceğim. Sonrasında sizlerle bir saatte kaç tane düşürdüğümüzü paylaşabilirim. Evet arkadaşlar, epey bir zaman sonunda Talia için gerekli olan bütün itemları topladık diyebiliriz. Ben videolarda bahsettiğimden çok daha fazla adet Talia malzemesi kastım. Bütün bu diğer itemları kenara atıyorum.
Böylece mümkün olduğunca fazla Talia yapabiliriz. Tek tek saymadım açıkçası kaç tane yapabileceğimizi. Şimdi son ihtiyacımız olan Silver Coin'i Sundries'den alacağız. Biliyorsunuz eskiden Silver Coin yerine kristal isteniyordu Talia yapımı için. Fakat kristal drop'u kaldırıldığı için şu an Silver Coin isteniyor. Şu an üzerimde dokuz yüz bin var. O yüzden dokuz tane Silver Coin alabileceğim. Bunları aldık. Şimdi üstümüze biliyorsunuz Talia yapımında da beş yüz K para istiyordu. Onun için biraz para alalım. Ondan sonra Talia'larımızı tek tek basacağız. Hedefimiz on beş tane basmaktı biliyorsunuz ama üzerimde yeterli para olmadığı için, hatta bir arkadaşımdan şimdi beş M para aldım. Maalesef on beş tane basamayacağım arkadaşlar. Şu an yettiği kadar üstümüzdeki para basacağız. Bakalım kaç tane yapabileceğimizi ve hangi defansların düşeceğini birazdan hep beraber göreceğiz. Şimdi öncelikle Armor of Destruction'larımızı yapıyoruz. Ben tap istemiştim. Söylediğim gibi yedi tane Talisman of Destruction, on beş tane Iron Bar ve bizden beş yüz K para alacak. Şu an bir tane Armor of Destruction'ımız oldu. Bir tane daha yapıyoruz. Hep Pauldron alıyorum. dört tane oldu şu an. Görüyorsunuz burada Pauldron of Destruction'larımız birikiyor. Sonrasında ise buradan Talia Armor'a gideceğiz. Burada herhangi bir para istemediği için ben şu an aslında bütün paramı Armor of Destruction yapmak için harcayacağım. beş oldu. Şimdi bakalım bütün paramız <laughs> bitti. Bir K paramız kaldı arkadaşlar. iki, dört, altı, sekiz, on tane Armor of Destruction yaptık. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane coin alabilmişiz. Bir tane daha coin alayım üstümden bir şey satıp en azından on tane armor yapıyor olalım. Arkadaşlar bir silver coin daha aldım üzerimden bir şey satıp şöyle on tane Pauldron of Destruction'ımız var. on tane silver coin'imiz var. Şimdi bakalım şanslı mıyız? Burada Talia armorlarımızı basmaya başlıyoruz. Bizden Pauldron of Destruction'ı ve Silver Coin'i ve beş tane Haonga Warrior'dan aldığımız Talisman of Talia'yı alacak ve bize bir tane Talia Armor verecek. Dediğim gibi defansının ne olacağını şu an bilmiyoruz. Tamamen random olarak gerçekleşecek. Şu an bir tane aldık. En son bakayım. Sürpriz olsun. İki tane aldık. üç, dört. Üstümüzde yer kaldı mı acaba? beş, altı, yedi, on tane yapma hakkımız var biliyorsunuz. sekiz, Üstümüzden silver coin'ler gittiği için şu an onlar için de armorlar için de yeterli yer oldu. Şu an on tane yapmış olduk arkadaşlar. Glacier, Club Defense, Glacier, Glacier, Lightning, Lightning iş görür, Arrow iş görür, Axe, Glacier, Glacier ve Flame çıktı. Maalesef en azından bir Dagger Defense, bir Spear Defense olsaydı daha güzel olurdu tabii ki ama e, en azından bir süre ice yemeyeceğiz herhalde. Bayağı bir Glacier almış olduk buradan. Farmlarken kaç saatte ne kadar Talisman of Talia, Talisman of Destruction ve Iron Bar düşürdüğümle ilgili de bilgiyi sizinle paylaşmak istiyorum burada. Iron Bar bir saatte yaklaşık iki yüz tane kasabildim. Hellhound'dan düşen Talisman of Destruction, biliyorsunuz Hellhound ölmesi zor bir hayvan olduğu için bir saatte ancak yetmiş tane kasabildim. Haunga Warrior'lar e, öldürmesi çok zor değildi açıkçası. O yüzden bir saatte yüz yirmi tane Talisman of Talia'da onlardan düşürebildik. Dolayısıyla aslında bir saatlik bir zaman zarfında on tane Talia için gerekli malzemeleri toplayabiliyoruz arkadaşlar. Bunları toplamak istemiyorsanız aslında gidip Moradon'da F üçte uygun fiyatlara satılıyorlar. Oradan da satın alabilirsiniz. Gördüğüm kadarıyla Talisman of Talia'lar yedi sekiz K civarı. Talisman of Destruction'lar yine aynı şekilde. Iron Bar'larda beş K ile on K arasında değişen fiyatlardan satılıyorlar. Bunları satın alıp bu şekilde de talisman armorlarınızı kendiniz craft yapabilirsiniz. Umarım C Z'ye P K'ya çıkacak mage'ler ve priestler için bilgilendirici bir video olmuştur. Diğer klaslar için Talia giymek çok anlamlı olmayabilir ama bu iki klas için özellikle önemli bir armor olduğunu düşünüyorum. Bu arada alttan Helenid'in artı iki, artı üç, artı dört reple artı sekize doğru gittiğini de görüyoruz. Heyecanlı bir şekilde. Upgrade yapan kişiye hayırlı olsun şimdiden. Genel olarak yeni başlayanlar için bilgilendirici videolar çekmeye çalışıyorum. Önümüzdeki videolarla ilgili önerileriniz olursa onları da yoruma bırakırsanız çok sevinirim. Ayrıca oyun içerisinde karşılaştığım ve güzel iltifat dolu P M'ler aldığım Tebeşir'e çok teşekkür ediyorum. Kızı İzgi beni keyifle izliyormuş. Ona da buradan selamlarımı iletiyorum. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir dahaki videomuzda görüşmek üzere.